Evet sevgili seyirciler, neredeyiz? Freiburg'dayız. Freiburg'a çok değerli bir abimin yanına geldim. Onunla altmış yıl gurbetçiler hakkında röportaj yapacağız. Kendisi hem burada yaşıyor hem Türkiye'de yaşıyor. Buraya tatile geldi. Ben onun yanına gitmiştim. Türkiye'de tatile, şimdi ziyaretine geldim. Merhaba abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız abi? Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın, iyisin?
İyiyiz Allah'a şükür. Memleket havası getirdim buraya.
Valla memleketimizin havasını getirdik. Hem sıcaklığı getirdik, hem yağmuru getirdik. Hem...
E, kendini bir tanıtır mısın? İsim nedir? Yaş kaçtır? E, biliyorsunuz altmış yıl e, Avrupa'da, yani Almanya'ya gelen ilk gurbetçiler zamanındayız şu an. Siz e, yetmiş üçte geldiniz, bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bize şöyle bir yetmiş üçten bu zamana kadar Almanya Türkiye arası bir anlatır mısınız? Önce bir kendinizi tanıtın. Memleket nere?
Benim adım Sefa Gücün. Memleketim Aksaray Sarıyahşi ilçesi. Toprağına kurban olduğum memleketim. Toprağını e, sevdiğimiz için e, Almanya'da bin dokuz yüz yetmiş üçte geldik. Rahmetli babamız tarafından getirildik. O zamanlarda işte aile birleşiminden dolayı. Ve burada işte büyüdük. O zaman geldiğimizde on üç yaşında, on dört yaşlarındaydık.
on dört yaşında geldiniz.
Yaşında şu anda Mart'ta altmış beş yaşında olacağız.
Maşallah.
Yani ne diyeyim işte, nasıl geçti, nasıl etti, buranın ekmeğini yedik ama şöyle bir şey, şey söyleyeyim. Almanya'yı hiç sevmedim.
Neden peki?
Neden mi? Ekmeğini yedik, şey dedik ama neden de bilmiyorum. Havasından mı, şeysinden mi, onun için de on beş sene önce Türkiye'ye temelli döndüm. Yani temele döndüm dediğim, Türkiye'de yaşıyorum. altı ay Sarıyahşi'de, altı ay Antalya'da. Canım istediği zaman da Almanya'ya gelip torunlarına görüşüp gidiyorum.
Peki genç yaşta geldiniz, yani çocuk yaşta geldiniz diyelim. Bu o zamanlar burada Almanya'da durumlar nasıldı? İşte iş konusu, meslek konusu, e, hemen işe mi başladınız? Nasıldı yani?
Ya o zaman e, tabii ki şöyle bir durum vardı. Almanya'dan geldiğimizde burada mecbur okula gitme sorumluluğu vardı. Yani Ausländerschule diye geldik. Orada bir sene okula gittik.
Yani e, dil kursu gibi.
Dil kursunda diye dilimizi öğrendik.
Evet.
İşte ondan sonra işe başladık.
O zaman e, nasıl diyeyim, böyle hemen iş güç var mı? Var. Doğru işe.
Hemen para kazanma.
Para kazanma şeysiyle. Ha şimdi ama maşallah şimdiki gençleri okuyor, şey yapıyor, ne güzel. O zaman bizim şansımız yoktu. Yani
Peki Antalya'da yaşıyorsunuz. Ee, yazlarda Sarıyahşi, Aksaray, yani altmış sekiz benim de memleketim oluyor tabii ki. Ee, Antalya'nın, Antalya bir Avrupa şehri zaten. Antalya'nın Avru- Almanya'ya kıyaslarsak nasıl bir hayat?
vallahi ona ona bakarsan bizim memleketimiz cennet, cennet. Antalya, Antalya dedim mi de zaten dünyada tanınmış bir yer. Yani Almanya'ya kıyasladığın zamanı Antalya bir cennet sayılır yani.
Burada torunlar da dediniz. Ee, kaç torun var?
Vallahi ellerinden öper, altı torunu var.
Maşallah. Kaç evlat var?
Üç evlat var. Üçünün <laughs> ikişer tane, bir oğlan bir kızımız var.
Ee, bir de ikizleriniz var, biliyorum onları yani.
Evet.
Peki memleket, e, buradaki gençler için mesela ben dönmek istesem tavsiye eder misiniz?
Vallahi tavsiye ederim. İş konusunda şeyde ama e, Almanya'nın kanunları daha değişik Türkiye'ye göre. Ama şu anda Türkiye'de bayağı bir konuda ilerledi her yönünden. Yani tavsiye de ederim yani.
Bildiğim kadarıyla küçük oğlunuz e, Alman şirketinde çalışıyor. İsim vermeyelim, reklamı geçmesin.
Evet.
E, Alman şirketinde Türkiye'de çalışıyor. Alman e, iş yapıyor yani. E, memnun gibi mi?
Tabii. Tabii çok memnun. Yani şey olarak hem de orada şey olarak çalışıyor, Vorarbeit olarak.
Yani e, ustabaşı.
Yani ustabaşı olarak çalışıyor yani. Çok da memnun.
Peki biraz da bizim memlekete geçelim.
Evet, buyur.
Anadolu'muzun güzel ilçesi Yeşil e, Yahşi, Sarıyahşi'ye geçelim. Sarıyahşi halkımıza ne demek istersiniz? <laughs>
Vallahi Sarıyahşi'me ben buradan herkese bol bol selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar. Kendilerine iyi baksınlar. Yani Sarıyahşi dediği zamanı bir kere her yer durur.
Evet, aynen öyle.
Yani Sarıyahşi'ye nasıl diyeyim yani bir cennet yani, bir İç Anadolu'nun çok sevilen bir ilçesi yani. Çok güzel.
Peki yetmiş üçten bu zamana kadar güzel şöyle bir ilginç anınız oldu mu? Yaşadınız mı? Bir tanesini anlatabilir misiniz?
yetmiş üçte muhtemelen nasıl bir e,
Yani herhangi bir anınız, anınız yani böyle komik olsun biraz ve ilginç olsun.
yani ilgi nasıl olur? Evet şöyle diyelim. Bir zamanlar bu Yugoslavya'da falan şey vardı ya, savaş zamanında evet. Biz ne yapıyorduk? Türkiye'ye giderken buradan İtalya'ya gidiyorduk. İtalya'dan gemiye binip memleketimize gidiyorduk değil mi?
Aynen.
Üç gün sürüyordu.
Evet.
Yani bir gün işte izin zamanı buradan bindik. İtalya, Venedik'e gittik. Venedik'ten gemiye bindik. Şimdi gidiyoruz. O zaman üç gün sürdüğü için orada şey yapıyorlardı. Program yapıyorlardı mesela gemide. Bir, bir, bir akşam programı yaptılar. Herkes alkışladı falan. Dediler ki oradaki spiker, ya dedi seyircilerin içinde dedi. Hiç dedi bir böyle program yapacak veya da bir fıkra yapacak kimse yok mu dedi. O sırada ben varım dedim, çıktım. Kimse çıkmayınca.
Buyurun dediler. Çıktık neyse herkese iyi yolculuklar e, söyle, diledim ve başladım anlatmaya. Dedim ki bir zamanlar dedim Almanya, Türk vatandaşının birisi Almanya'ya geliyor. Diyor ki beş sene çalışayım. beş sene sonra işte ev alacak kadar bir de altıma bir araba çekeyim, memleketime dönerim diye o niyetle geliyor. Ve beş sene sonra arabayı çekiyor, para biriktiriyor ve Türkiye'ye dönüyor. Kapıkule'ye giriyor. Kapıkule'den sonra bir tane Renault şey Murat yüz yirmi dörtü görüyor. Motor kapağını açmış sağda duruyor. Buna diyor bir yardım edeyim diyor. Yanına varıyor. Diyor ki hayırdır hemşerim ne oldu? Diyor ki ya işte arabam gitmiyor diyor. Sağına bakıyorlar, soluna bakıyorlar. Diyor ki ben sana yardım edeyim. Bu vatandaş. Tamam mı? Tamam. Seni diyor benim arabanın arkasına bağlayayım, servise kadar çekerim. Böyle bir yardım olur. Tamam anlaşıyor. Ha diyor bak bu arada diyor benim araba diyor Mercedes. Eğer diyor, diyor aradan diyor, hızlı mızlı gidersem diyor aradan bana diyor selektör yap diyor. Tamam mı? Tamam. Neyse bunlar yola düşüyor. Gidiyorlar gidiyor. O arada bir tane B M W geliyor. Geçiyor bunu. Sen diyor benim arabamı nasıl geçersin diyor. Başlıyor peşinden. Tam gaz. Araba arada direksiyon durmadan sallanıyor. Durmadan selektör yapıyor. İleride trafik polisi duruyor. Diyor ki dikkat dikkat bütün ekiplerin dikkatine. B M W ile Mercedes kapışmış, bizim Hacı Murat yol istiyor diyor.
<laughs> Çok güzel.
Vallahi böyle bir anım oldu.
Ee, çok güzel, te- teşekkür ederim.
<laughs> Bir şeyde.
Son olarak e, ne demek istersiniz?
Vallahi sonra ne diyeyim? Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Kendilerine iyi baksın. Koronadan kendilerini korusunlar. Allah'a emanet olsunlar. Diyeceğim bu kadar.
Bir de son hobiniz var. Onu da söyleyelim de o, o, o geçsin.
Bir dediğiniz
Yani e, sevdiğim bir iş var. Onu, evet, balık.
ha, balık tutma.
Bir de lakabınız var. Onu da bilelim.
Ya lakabım buradan bu kırk senelik lakabımız Ayı Boğan Sefa derler bana. Onun e, şeysi de daha bir değişik. Onu şimdi şu anda anlatmayayım.
Tamam.
<laughs> Başka bir zaman inşallah.
<laughs> İnşallah.
Yani e, burada da işte ben e, böyle günlerimi de hava güzel olduğu zamanı işte ufak bir teknem var. Teknenin işte balık tutmaya giderim, eğlenirim. Şey yapıp böyle yani. Günler
Evet, size çok teşekkür ediyorum abiciğim.
şeyde.
Buradan sevgili seyirciler, Freiburg'dan bütün seyircilere selam olsun diyorum. Özellikle bizim memleket Aksaray Sarıyahşi'ye. Sefa abiciğim sana da teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ben gidiyorum. Güle güle.